Merhaba sevgili hanımlar, Elvan'ın Sihirli Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle yine çok şık, yapımı çok kolay bir model paylaşacağım arkadaşlar. Modelimi Alize'nin Angora ipiyle yaptım arkadaşlar. Şöyle simli bir ip. Tığ numarası olarak da arkadaşlar her zaman belirttiğim gibi hangi ipi alırsanız alın, ipin üzerinde yazan numarayı kullanın tığ numarası olarak. Modellerinizi bu şekilde yapın arkadaşlar. Şimdi modelimizi görelim. İpimizi şöyle kenara alalım. Yapımına başlayalım arkadaşlar. Bakın modelim bu şekilde. Çok şık. Böyle çıtı pıtı, zarif duran bir model arkadaşlar. Şöyle arka tarafından da göstereyim. İki taraflı da kullanabileceğiniz bir model. Modelimizden yelek, şal, hırka, süveter, kazak hangisini istiyorsanız yapabilirsiniz arkadaşlar. Yelek ya da hırka yapacağınız zaman göğüs ölçünüzü alın. Aldığınız ölçüyü arkası için 2'ye, önü için aldığınız ölçüyü 4'e bölerek modelinize başlayın. Kazak ve süveterde de arkadaşlar aldığınız ölçüyü 2'ye bölerek başlayın. Bu şekilde yaparsanız beden ölçüsü sıkıntısı yaşamıyorsunuz. Tam oluyor. Şimdi ben modelimi de şöyle kenara alayım. Arka fonumuzdan daha güzel görünsün yaparken. Nasıl yaptığını daha iyi anlayalım. Şöyle gelişi güzel bir miktar zincir çekelim. Sizler yaparken zincirimizi bir tık fazla çekin arkadaşlar. Çünkü üzerine giderken zincirimiz kıt gelip toplama yapmasın. Evet, bu kadar yeterli diye düşünüyorum ben. Tığımı doladım. Sayalım. 1, 2, 3, 4. zincire girelim. Buraya şöyle bir tane trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bakın bir tane zincir atlıyorum. Yanındaki zincire giriyorum. Tığımı dolamadan buraya sık iğnemi yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tekrar tığımı doladım. Bir tane zincir atlıyorum. Yanındaki zincire giriyorum arkadaşlar. Yine şöyle biraz ilmeğimi uzatarak trabzan yaptım. Tığımı doladım. Yanındaki zincire giriyorum. İkinci trabzanımı yapıyorum. Tekrar tığımı doluyorum. Yanındaki zincire giriyorum. Bakın sıra sıra hiç atlamadan. 3, yanındakine giriyorum 4. Bu şekilde 5 tane trabzan yapıyorum arkadaşlar.
Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi 4 zincir. 1, 2, 3, 4. Bir tane zincir atlıyorum. Yanındaki zincire giriyorum. Ve buraya sık iğne ile bağladım. 1, 2, 3, 4 zincir, tığımı doladım. Bir tane zincir atlıyorum. Yanındaki zincire giriyorum. Yine yan yana 5 tane trabzan yapıyorum. Ve 5. 1, 2, 3, 4, 4 zincir. Bir tane zincir atlıyorum. Yanındaki zincire giriyorum arkadaşlar. Ve buraya bağladım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tığımı doladım. Bir tane zincir atlıyorum. Yanındaki zincire giriyorum. Yan yana 2 tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. Geri döneceğim arkadaşlar. Bakın bu şekilde. İki model üzerinden göstereceğim sizlere. Şöyle dönelim. Bakın tığımı dolamadan ilk trabzana girdim. Şöyle bir tane sık iğne yaptım. Yanındaki trabzana giriyorum. Yine bir sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bakın hemen şuradaki modelin ilk trabzanın tepesine giriyorum. Buraya zincirimi bağlıyorum. Tekrar yanındakine girip tekrar sık iğne. Bu şekilde her bir trabzana girerek sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Tekrar buradaki 5 tane trabzanın tepesine geçip sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 4 zincir. Hemen şurada sondaki trabzanın tepesine giriyorum. Bir sık iğne. Zincirin şöyle boşluğuna girelim arkadaşlar. Tepesine de girebilirsiniz. Ben şöyle boşluğuna giriyorum. Kenarı daha düzgün dursun diye. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Geriye döneceğim. Bakın bu şekilde.
Tığımı doluyorum arkadaşlar. Bakın aradaki boşluğa şöyle giriyorum. 5 tane trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, şöyle 5. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bakın bir tane trabzanı atlıyorum. Yanındaki trabzana giriyorum. Tekrar yanındakine giriyorum. Bakın sık iğne, iki tane sık iğne yapmış oldum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Şöyle tığımı doladım. Bakın aradaki boşluğa giriyorum. 5 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Trabzanı 4 de yapabilirsiniz arkadaşlar. 5 de yapabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış buradaki kalınlık. Yine aynı şekilde bir tane buradan atlıyorum. Yanındaki sık iğneye girdim. Şöyle iki tane yan yana sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen yanındaki boşluğa girdim. Tekrar trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Bakın son sık iğneye giriyorum sondaki. Buraya bağlıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Hemen şuraya ilk trabzana girip sık iğne yapıyorum. Yanındakine giriyorum sık iğne. Yanındakine girdim sık iğne. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir sonraki modele geçtim. Yanındaki trabzanın tepesine giriyorum. Bakın her birini ayrı ayrı. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tekrar diğer modele geçiyorum. Burada bir zincir çektim. Tığımı doladım.
Hemen şuraya bakın. Şuradaki zincirin dibindeki sık iğneye giriyorum. Buraya şöyle üçlü bir trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. Şöyle dönüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın. İkinci modelimi de bu şekilde yapıyorum. Şimdi burada bir zincirimiz vardı. 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen bakın aradaki boşluğa giriyorum. Şöyle bir tane trabzan yapıyorum. Şöyle başa döndük arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 zincir. Hemen bir tane sık iğneye atlıyorum. Yanındaki sık iğneye girdim. Yanındaki sık iğneye giriyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tığımı doladım. Evet. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tekrar bir tane sık iğne atlıyorum. Yanındaki sık iğneye giriyorum. Şimdi yan yana iki tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tığımı doladım. Tekrar boşluğa girdim. 1, 2, 3, 4, şöyle 5 tane trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir tane atlıyorum. Yanındaki sık iğneye giriyorum. Şöyle bir tane sık iğne yaptım. Yanındaki sık iğneye girdim. İkinci sık iğnemi yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen bakın şuradaki zincirin boşluğuna girdim. Bir tane trabzan. Tığımı doladım. Şöyle bakın göstereyim. 1, 2, 3. zincire şöyle girdim tepesine. Yine uzatarak bir tane trabzan yaptım. Başlangıçta da bakın iki bir tarafta, bir zincirle birlikte iki bir tarafta. Şöyle bir zincir çektim, geriye döndüm. Hemen başlangıçtaki trabzanın tepesine girdim. Yanındakine girdim. İki tane yan yana sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir. Bir sonraki modele geçiyorum. Bakın bu şekilde. Her bir trabzanın tepesine sık iğne yapıyorum.
Yine 4 zincir. Şöyle bir sonraki modele geçtim. 1, 2, 3, 4 zincir. Kenardaki trabzana giriyorum arkadaşlar, bakın. Şöyle zincirin boşluğuna girip 2 tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Tığımı doluyorum arkadaşlar. Hemen bakın şuradaki boşluğa giriyorum. Tekrar 5 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir. Bir tane sık iğne atladım. Yanındaki sık iğneye giriyorum. Yanındakine girdim. 1, 2, 3, 4 zincir. Tığımı doladım. Ara boşluğa giriyorum. 5 tane trabzan. 1, 2, 3, 4 zincir. Bir tane sık iğne atladım. Yanındaki sık iğneye giriyorum. Yanındakine girdim. 1, 2, 3, 4 tane zincir, tığımı doladım. Ara boşluğa girdim. 5 tane trabzan yapıyorum. Evet. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Son sık iğnenin şöyle tepesine giriyorum. Bir zincir çekip sabitledim. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Önce 2 ile başladım, 2 modelle. Daha sonra 3 tane oldu. Tekrar 2'ye düştük. Daha sonra 3'e çıktık arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde. Kenarda yarım model, daha sonra tam model yapıyoruz. Daha sonra yarım, sonra yarım, bütün model olarak devam ediyoruz arkadaşlar. Modelim bu şekilde. Denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdiden kolay gelsin diyorum arkadaşlar. Zaman ayırıp videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda buluşana dek kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.